Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Konuşamadım daha demin, özür dilerim. Şimdi Roblox oynayacağız ama ne oyunu bilmiyorum. Şimdi buradan bakıyoruz ne oyunları varmış. Güzel değişik oyunlar istiyorum ama bulamıyorum tabi. Brookhaven, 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 Brookhaven. Ne var? Yeniymiş oyun, yeniymiş bak. Ev tiyat yazıyor, anlamadım. Garibime giden birden bir sürü oyunlar var bak. Brookhaven zombi var, hangisi gerçek Brookhaven anlamadım. Jarf Tuber yazıyor. Hiç güzel bir şey görünmüyor gözümüze, hiç gelmiyor. Bilmiyorum arkadaşlar, slap'te bulacağız. Şöyle bir oyun varmış. Dur bir buna bir bakış atalım. Sizlerle bunu, ooo, mükemmel bir değişik bir oyun. Sizlerle bunu oynayalım mı? Oynayalım mı? Hadi bakalım oynuyoruz. Gıdı gıdı bıdı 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 bıdı. Oyunda da mükemmelim ben Roblox'ta ama parkurlarda biraz zorlu parkurları çok severim ha. Bu arada arkadaşlar, Bertu diye bir arkadaşım var. Bertu diye o arkadaşım var ya. Efsane onun YouTube'u. YouTube'un adı neydi lan, unuttum arkadaşlar. Gideceğiz şimdi birazdan dışarı. Onun dışarı videosunu da çekeceğim. O dışarı videosunda Bertu'yu da göstereceğim ama yüzünü hariç. Kendi poyunu bozsun. Ayı kaplan mı desin? Osturuk böceği mi desin? Anlayamıyorum. Neyse, Play Store de çocuk o ya. O çocuk, ben büyüğüm ama o çocuk neyse bebek o. Hı, değil mi lan? Demeyeyim çocuk diye. Abi o çocuk. Değil mi o çocuk? Çekil. Abi bunda polipos mu? Benim Roblox karakterimde de polipos var.
Yoksa şuradan mı gidiliyor diyeceğim ya. Herhalde buradan da bir bakayım. Yok la orada. Geçit yok da aklım. Yani buraya basak. Kırlar. Biz kaslı yarıklı adamlarız oğlum. Bize hiç şey sökmez. Bu kırmızının ileri. Bu parkurlar bebek oyuncağına benziyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Hoppa! Ananı, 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 ananı. Anam buradan çık. Hmm. Gel buraya. Anam düştük. Neden mi? Anlamadım. Heh. Bunlar bebek oyuncağı gibi duruyor ama. O, onun bunda ne var? Heh, en zoru. Ya tuttu, direkt tuttu abi. Ben bunu yenemem ya. Kızımız yürüsün kızın arkasından ben de. Ya bu direkt bana koştu ama ya.
Atladık arkadaşlar, çok zordu ya. Ama ben abiniz, Ruhi abiniz. Her şey aslında adım Ruhi olmasa da. Hop, ben bir şuraya bakacağım. Şimdi de burayı da açmak istiyorum. Ve ayrıca arkadaşlar bir de burayı da açayım. Burayı temiz bırakmışlar. Ama bizim gireceğimiz yer. Kürek kazma kürek. Abi burası nereye ya? Daha biz yarışmanı bitirmedik bile, başlamadık. Başında bile değiliz abi. Ortalarına girmiş gibi. Ortalarındayız zaten. Yeneceğiz abi biz. Bizim adımız Kusi Fırat. Aynen. Kardeşim. Aynen. Adam benim Efe Ruhi Kral. Abi niye ben? Efe. Aslında Ruhi benim adım değil. Ben öylesine Ruhi koydum. Efe. Abi İsrafil. İsrafil Efe Karahan yaktın ulan ben. Abi bunları yenerim. Telefondan oynayınca kolaylaşıyorum. Tabletten de ben eskiden oynuyorken. Eski hesabım silindi. Tabletten çekiyordum o zaman komik komik videolardı. Çektiğim tipim. Şimdi de tipimi göstermemeye başladım. Tipimi eskiden gösteriyordum, şimdi göstermem. Mez oldum. Buradan mı gidiliyor la, yanlış yoldan gitmiyor. Ne oluyor? Deli Kadir hissettim. Deli Kadir var ya. Ağzını yüzü. Az öyle. Kafanı kafanı duruyor ya. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Buradan uçuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Bas arkadaşlar. Arkadaşlar vurdular bana ya. Ne salağın dibi ya bu ya. Nasıl?
Ben niye hızlı koşamıyorum? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gel de geriye git. Ay geç abi. Sen de yavaş mısın? Aman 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 vuracak. La belamız yok. La bu niye bize göstermiyor, karalamıyor? Vurasım geliyor arkadaşlar beynime. Alalım koşalım. Ben geçeceğim lan, niye yapıyorsun? Geç kosif. Abi. Direkt geçemem ama. Direkt kararda var. Hayvan gibi geliyorsun ama. Buraya geçemezsek arkadaşlar burada videoyu sonlandırabilirim. Kesin bu oyun bozuldu ya. Bu oyun sanki kesin sıkıntı. Üh be. Arkadaşlar o zaman bozulduğu için videomuz burada sonlandı. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ve ben burada kaçar.